Açmıyorum. Açmıyorum. Benim t***ama denk. Açmıyorum. BP yanlış yere koydum. Açmıyorum.
Hello? Hello?
Yok yok, ben aslında yok.
About their servos locking up, they get
Ben aslında yokum. I'm not exist kardeşim.
during the day too.
Kamera disable mı? Ne demek kamera disable? Ne demek lan disable? Kim disabled'tı? Çalışmıyor. İstifa ediyorum. Ay! Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Ne müzik çalıyor bu? Nasıl ben yokum. Kalk git lan. Ne biçim müzik çalıyor lan? Ne oldu lan? Ay! Hiç korkmadım. Korktun mu? Siz söyleyin. Korktun mu? Bakın korktum. Hala korkmadım. Ben mükemmelim. Gitti. Dam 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 Jesus. Bak gel bak. Bak şimdi ama senin annen sev. Hiç korkmadım.